Değerli basın emekçileri, değerli sendikalarımızın M Y K üyeleri, hepinizi KESK Haber-Sen Merkez Yürütme Kurulu adına saygıyla selamlıyoruz. Bugün burada basına ve kamuoyuna açıklayacağımız özellikle seçim döneminde T R T'nin yanlı tutumuyla ilgili basın açıklaması. Kamu hizmeti yayıncılığı yapması gereken T R T yine bildiğim, bildiğiniz gibi. Daha önce de buna tanık olduk. T R T'de, T R T'ye kamu yayıncısı demek artık mümkün değil. Son yirmi bir yılda hükümetin sesi haline gelen T R T, iki bin yirmi üç Türkiye Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerinde yine şaşırtmadı. Hem seçim gecesi yayını hem de bir Nisan ve bir Mayıs iki bin yirmi üç tarihleri arasında bir aylık demokrasi karnesi T R T'nin halkın değil apaçık hükümetin propaganda aracı olduğunu bir kez daha ortaya koydu. T R T Haber canlı yayınlarda Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Recep Tayyip Erdoğan'a otuz iki saat kırk iki dakika kırk yedi saniye, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na ise yalnızca otuz iki dakika yirmi üç saniye ayırdı. Aynı dönemde Cumhur İttifakı'nın ortağı M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye ise yirmi beş saat yirmi yedi dakika kırk saniye canlı yayında yer verildi. Büyük Birlik Partisi, Demokratik Sol Parti, Yeniden Refah Partisi ve Hüdapar'ın da içinde olduğu Cumhur İttifakı T R T Haber'de toplamda elli dokuz saat on bir dakika altı saniye canlı yayında kaldı. Millet İttifakı'na toplamda yalnızca kırk iki dakika elli sekiz saniye T R T Haber ekranlarında görülebildi. Ayrıca Emek Özgürlük İttifakı ve diğer ittifaklara kamu hizmeti yayıncısı olma iddiasındaki T R T Haber ekranlarında halka seslenme olanağı yakalayamadı. Diğer Cumhurbaşkanı adayları Sinan Oğan ve Muharrem İnce de T R T Haber ekranlarında yer bulamadı. Seçimden iki gün önce ise kurumda çalışan arkadaşlarımız yayıncılık etiğine aykırı başka bir uygulama ile karşı karşıya geldi. Seçim için oluşturulan kozmik oda ve kurum personelinin yayın günü kuruma giremeyeceği haberleri ortaya çıktı. Seçimi manipüle etmek için yönetimce alınan kararların deşifre olmasıyla özellikle haber merkezinde çalışan emekçilere pardon adınızı listeye yazmayı unuttuk denilerek seçim sürecinde kullanılmak üzere kuruma giriş kartı alelacele çıkarıldı. Seçim güvenliğini bahane eden T R T yönetimi kadrolu ve güvenlik soruşturmalarıyla kuruma gelen emekçilerine karşı nasıl bir güvensizlik yaşamaktadır?
Bunun altında nasıl bir oyun yatmaktadır? Sendikaca aldığımız duyumlara göre seçim akşamı yayın yapan sunucuların kendi aralarında ma- manipülasyonu iyi yönettiği konuşmaları ile başlı başına bir sorundur. Halkın vergileriyle maaşları ödenen bu çalışanlar kimdir? Kime hizmet ediyor? Seçim sürecinde Anadolu Ajansı ve Anka, Anka'nın yanında T R T'nin de yayınları mercek altına alınmalıdır. T R T yönetimi bu süreci mutlaka ama mutlaka halka izah etmek zorundadır. Diğer taraftan seçim süreci boyunca canlı yayınlar ve özel hazırlanmış belgesellerle hem Yüksek Seçim Kurulu kararlarını hem de kendi kanunu çiğneyen T R T, on dört Mayıs seçim günü Anneler Günü'nü bahane ederek seçim yasaklarını ihlal etti. A K P'nin Türkiye Yüzyılı logosuyla hazırlanan reklam filmleri gün içerisinde aralıklarla yayınlanarak propaganda yapıldı. Bu haliyle on dört Mayıs seçimlerinin adil bir ortamda gerçekleştiğini söylemek olanaklı değildir. T R T yönetimi açıkça suç işlemekte ve seçim sürecini manipüle etmektedir. Milletin vergisiyle yayıncılık yapan T R T'nin bu süreçte tarafsızlık ve fırsat eşitliğinin en fazla ihlal eden kuruluş haline gelmesini şiddetle kınıyoruz. yirmi sekiz Mayıs Pazar günü gerçekleştirilecek Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turuna doğru giderken T R T yönetimini kamu hizmeti yayıncılığı yapmaya davet ediyoruz. Aynı zamanda yirmi sekiz Mayıs'ta da bu sürecin takipçisi olacağız. Teşekkürler. Şimdi aramızda KESK Eş Genel Başkanı Mehmet Bozgeyik var. Sözü ona veriyorum.
Değerli basın emekçileri, ben de KESK Yürütme Kurulu adına sizleri saygıyla selamlıyorum. Mesut Başkan ifade etti. Özellikle yirmi bir yıldır anayasal bir kurum olan T R T bağımsız ve özerk olması gerekirken yine kamuya ait bir kurumun, toplumun bütününe dair söz, söylem geliştirmesi gerekirken bu seçimde de açıkça gördük, tarafsız bir yayın politikası izlemeyerek tamamen Cumhur İttifakı'nın özellikle seçim sürecinde hem mitinglerde hem alanlarda yapmış olduğu söylemler, propagandalar ve bunların halka yansıtılması noktasında da eşitsiz bir tutum sergilemiştir. Tarafsızlığını kaybetmiştir. O nedenle de Avrupa Güvenlik Teşkilatı'nın yayınlamış olduğu ön raporda da göreceğimiz gibi basın özgürlüğü, medya özgürlüğü açısından da bu seçimlere gölge düştüğünü ifade etmemiz gerekiyor. Bu sadece seçim sürecinde T R T'nin Özellikle mevcut iktidardan yana izlemiş olduğu politikalarla sınırlı olan bir tutum değildir. Biliyorsunuz emekçilerin, işçilerin, toplumsal muhalif kesimlerin de seçim sürecinde e, taleplerini ifade eden eylem etkinlikleri, basın açıklamaları, e, toplantıları, yine T R T'de, RTÜK'te e, çalışan arkadaşlarımızın sorunlarıyla ilgili yapmış olduğumuz birçok faaliyette bu yirmi bir yıllık süre içerisinde e, T R T'nin haber organlarında, yine yayınlarında hiç yer bulamamıştır. Doğal olarak hem siyaseten hem e, çalışma yaşamı açısından da T R T'nin öteden beri e, tarafsız olmayan iktidardan yana e, tutumu bu seçim sürecinde de açıkça bizler tarafından da, konfederasyonumuz tarafından, yabancı gözlemciler tarafından da açıkça tespit edilmiştir. Aslında bu bir anayasal hak ihlalidir. Özellikle e, halkımızın vergileriyle yaşamını sürdüren, vergileriyle kendisini finanse eden ve yayın politikasını bunun üzerine kuran e, bir kamusal e, kurumun özellikle e, taraflı bir şekilde iktidardan yana tutum alması bizim açımızdan da e, sorunludur. Doğal olarak da bir anayasal hak ihlalidir. E, basın özgürlüğü, medya özgürlüğü, düşünce, ifade özgürlüğü açısından da önemli bir e, sorunsal e, alan teşkil etmektedir. E, doğal olarak da aslında e, önümüzdeki e, yirmi sekiz Mayıs e, seçimlerinde de şimdiden görüyoruz ki yine eşitsiz koşullarda iktidarın bir hegemonya aracına dönüştürdüğü manipülasyon, bir algı yönetimiyle elliye yakın medya, görsel ve yazılı medya üzerinden propaganda yapacağı bir seçim sürecine gireceğiz. O açıdan da konfederasyon olarak başta tüm kamu emekçilerine, işçilere ve yirmi bir yıldır bu iktidarın izlemiş olduğu neoliberal politikalar nedeniyle açlığa, yoksulluğa, işsizliğe mahkum eden tüm bu e, politikalarına karşı artık dur demenin zamanıdır. E, biz e, parlamento seçimleri dışında Cumhurbaşkanlığı seçimlerini sadece e, Sayın Kılıçdaroğlu ve e, Sayın Erdoğan arasında bir yarış olarak e, görmüyoruz. Özellikle e, tek adam rejiminin, bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin referanduma götürüldüğü bir e, seçim olarak e, algılıyoruz. O açıdan da hem emekçilerin hem halkımızın da e, seçimlere giderken bunun bir referandum süreci olduğu bilinciyle, algısıyla e, seçimlere yaklaşmaları ve oylarını bu tek adam rejimine e, karşı demokratik parlamenter sistemin yeniden oluşturulması ile ilgili tercihlerini yapmalarını burada bir kez daha ifade ediyoruz. Yine sandık güvenliği, oylarımıza sahip çıkma, Y S K Sitelerine gire, girene kadar da e, oylarımızın takipçisi olma, e, sandıklarda tüm kamu emekçilerini e, görev almaya ve bu noktada da e, demokratik haklarını kullanmaya e, çağırdığımızı buradan ifade etmek istiyorum.
Katılımınız için teşekkürler arkadaşlar.